Sevdiklerimize hatırlatmalar. on altı. Bir kararın, bir icraatın, bir fikrin veya bir düşüncenin doğruluğunu tespit için o günün şartlarını ve imkanlarını mutlaka dikkate almak gerekir. O günün şartlarını ve imkanlarını dikkate almadan yapılan değerlendirmelerle gerçeğe ulaşılamaz. Ayrıca o kararı, o icraatı ve o düşünceyi o günlerde alınmış kararlarla, o günlerde yapılabilen icraatlarla ve o günün düşünceleri ile mukayese etmek gerekir. Bu hususları dikkate alarak değerlendirme yapacak kişinin tarafsız olması, peşin fikirli veya kasıtlı olmaması da şarttır. Bu esaslara riayet edilerek yapılan değerlendirmelere ve tespitlere itibar edilebilir. Geçmişten doğru tespitler yapamayan idarecilerin yanlış kararlar vermesi kuvvetle muhtemeldir. Doğru karar, doğru düşünce ve doğru icraatlar için geçmişin doğru değerlendirilmesi gerekir. Yanlış düşüncelerin ve yanlış tespitlerin üzerine doğru icraatlar geliştirilemez. Yanlışları doğru olarak kabul ederek geçmişi değerlendirenler doğrulara ulaşamazlar. Bu insanların tespitlerine ve fikirlerine itibar etmemek gerekir. Bu kişiler hem kendilerini hem de kendine itibar edenleri yanıltmış olurlar. on yedi. Sıkıntıların, üzüntülerin ve mahrumiyetlerin etkileri arttığı zamanlarda insanlar yeyse düşebilir. Kendilerinde istikbal endişesi başlayabilir ve gelişebilir. Hayat ızdırap verir hale gelebilir. Bu hallerde şunlar yapılabilir. Evvela insan nail olduğu nimetleri hatırlamalıdır. Sağlık gibi, meslek, aile, evlat sahibi olmak gibi en sıkıntılı haller içindeyken bile insanın birçok büyük nimetlere nail olması ihtimali vardır. Bu nimetler düşünülmelidir. Ellerini ve ayaklarını kullanabilen, gözü görebilen insan, görmenin, yürümenin, elleri kullanmanın ne kadar büyük nimetler olduğunu hatırlamalı ve şükretmelidir. İnsan kendisinden daha kötü şartlarda yaşayanları hatırlamalıdır. Onların halini düşünüp Allah'ım beterinden koru diye dua etmelidir. Hangi hallerimden dolayı bu sıkıntılara müstahak olduysam beni affet diyerek Allah'a yalvarmalıdır. Allah'ın kullarına asla zulmetmeyeceği hatırlanmalı, Allah'ın takdirinde hayır olduğuna inanılmalı, çekilen sıkıntıların sonucunda hayırların tecelli edeceği ümidiyle teselli bulunmalıdır. Bu sıkıntıların bir nevi manevi temizlenme, günahlardan kurtulma, eğitim ve tekamül sebebi olabileceği dikkate alınmalıdır. Çekilen bütün sıkıntıların ve mahrumiyetlerin gelecekte elde edilecek nimetlerin lezzetini arttıracağı hatırlanmalıdır.
Her nimetin beraberinde getirdiği bir külfet vardır. Bu külfete katlananlar, sıkıntılara sabredenler o nimetlere layık olurlar. Bu kaide hatırlanmalı, beterin beterinin olabileceği düşünülmeli, şikayet etmeden gerekli tedbirleri alıp sabrederek sıkıntıların aşılmasına gayret edilmelidir. Böyle yapabilenler sabırları nispetinde ibadet sevabı kazanmış olurlar. Sıkıntılarının ve üzüntülerinin tesirleri böylelikle azaltılabilir. on sekiz. Kötülüklerden korunmak ve uzak kalmak isteyenlere şu hususlara dikkat etmelerini hatırlatırız. Kötü konuşmalar terk edilmelidir. Kimse için kötü şeyler düşünülmemeli ve temenni edilmemelidir. Kötü şeyler yapılmamalı ve kimseye yaptırılmamalıdır. Kötü kişilerle yakınlaşmamalı ve dostluk kurulmamalıdır. Kötü işlerin yapıldığı, kötü kişilerin devam ettiği yerlere gidilmemelidir. Arkadaş grubu, ahlak sahibi ve vasıflı insanlardan oluşturulmalıdır. Bu kişilerin bulunduğu muhitlerde ikamet edilmelidir. Muhtaç ve yoksul kişilere devamlı yardım edilmeli, bu kişilerin hayır duaları alınmalıdır. Aile fertlerine, yakın akrabalara, yakın komşulara karşı mükellefiyetler yerine getirilmeli, kalpleri hoş tutulmalı ve iyi münasebetler tesis edilmelidir. Haksız kazançlara talip olunmamalı, ehil olunmayan makamlar talep edilmemeli, hak ve hukuka rıza ve taraftarlık gösterilmelidir. Her türlü kötülüklerden ve kötü niyetli insanların şerrinden Allah'a sığınılmalıdır. Bu dua virt edinilmeli, devamlı olarak sabah ve akşam yapılmalıdır. Kötülüklerden korunabilen kişi, zararlardan da kurtulma imkanı sağlamış olur. on dokuz. Hakkı ve gerçeği, doğruyu ve faydalıyı arayan insan mutlaka tarafgirlikten uzak, tarafsız olmalıdır. Tarafgir olanların hakkı, doğruyu ve faydalıyı kabul etmesi ve itiraf etmesi zordur. Menfaat peşinde koşanlar, menfaatini her şeyin üstünde görenler, hak ve hukuka ve doğruya taraftar olamazlar. Taraftarmış gibi görülebilir, öyle konuşurlar ancak hakkın, hukukun ve hakikatin gereklerini yerine getirmeye talip olamazlar. Bu insanlar menfaatlerinin esiri olmuş halde birkaç şahsiyete sahip şekilde niyetlerini gizleyerek menfaatlerinin olduğu yerlerde bulunarak hayatlarını devam ettirirler. İtibarlarını kaybederek yaşarlar. yirmi. Neticeleri takdir eden Allah'tır. İnsana neticeleri takdir hakkı verilmemiştir. Dünya hayatında insanın da dahli varmış gibi görülür. Gerçek olan şudur. İnsan ilahi takdirin tecellisi için kendisine verilmiş olan bir vazifeyi ifa eder. İnsan sadece bir vesiledir. Neticeler ilmi ilahide takdir edilmiştir. İnsan da kendisine verilen vazifeleri yapmış olmaktadır.
İnsan vazifelerini en iyi şekilde yapmakla mükelleftir. Yükümlülüklerini layıkıyla yapan kişi, Allah'ın takdir etmiş olduğu neticelere rıza göstererek ve bu neticelerde hayır arayarak ve hayır bekleyerek kendisine düşenleri tamamlamış olur. Bu inanç ve anlayışla yaşayan insan, şikayet etmeden yaşama imkanı elde edebilir. Kadere rıza göstererek yaşayabilir. Allah'ın rızasına nail olarak huzur içinde ömür geçirebilir. Dünya ve ahiret saadetine en kolay ve en emin şekilde ulaşabilir. Allah'ın taksimatına, kaderin hükmüne rıza gösteremeyen insan kendini helak eder. Ahirette çekilecek azaptan evvel dünya hayatında isyanın derecesine göre ızdıraplar çeker. Ömrünü devamlı şikayet ederek geçirir, nail olduğu nimetlerden de lezzet alamaz. Bu sonuçlar üzerinde düşünülmeli ve daima hatırlanmalıdır.